Merhaba, bugün Instagram'da e, mavi tike nasıl başvurulur onu göstereceğim. Öncelikle mavi tik kimlere verilir bundan bahsedelim biraz. E, mavi tik ismi duyulmuş, e, fenomen tabiriyle bahsedecek olursak e, sosyal medyada haberleri çıkmış ünlü kişilere e, veriliyor. Haberiniz yoksa e, bu hizmetleri sunan firmalar var. Belirli bir ücret karşılığında, güzel bir ücret karşılığında sizin haberlerinizi yapabiliyorlar. Yani ünlü haber sitelerine, gazete e, sitelerine, uygulamalara sizin haberinizi yaptırıyorlar. Oradan aldıkları link sayesinde başvuru yapabiliyorlar. Diyelim ki internette haber sitelerinde bir haberiniz var. Siz nasıl başvuracaksınız? Bu çok basit bir yöntem arkadaşlar. Ee, onu göstereceğim. Artı e, bir şirketiniz varsa, vergiye tabiyseniz vergi dosyanızla başvurabiliyorsunuz. Şirket kuruluş belgesiyle başvurabiliyorsunuz. Yani ticari olarak da mavi tik alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi başvuru nasıl yapılır onu gösterelim. Instagram'a giriyoruz. Hesabımızdan sağ üstten, sağ üç çizgiden ayarları tıklıyoruz. Aşağıda hesabı tıklıyoruz. Altta doğrulama talebi var. Doğrulama talebine giriyoruz. İsminizi ve soy isminizi yazıyorsunuz. Ee, kimlikte yazdığı gibi arkadaşlar. Sizle beraber ben de başvuru yapayım. Belge türünü buradan seçiyorsunuz. Ehliyetle, pasaportla, ulusal kimlik kartı, normal kimliğinizle, vergi dosyası, bir dükkanınız varsa vergiye tabiyseniz veya yakınlarda gibi elektrik, su, doğalgaz faturası, çok işe yarar mı bilmiyorum da. Şirket kuruluş belgesi, bir şirketiniz varsa onunla da başvurabilirsiniz. Biz e, şahıs olarak başvurduğumuz için kimlik kartını seçiyoruz arkadaşlar. Buradan kimliğimizi yüklüyoruz. Hangi kategoride tanın, e, tanınmış kişisiniz? Şurada yazıyor zaten. Hesabın temsil ettiği tanınmış kişi, ünlü veya markanın kamu yararına olduğunu göster diyor. E, ben müzik alanında ismim duyurulmuş mesela. Ülkenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hedef kitle. Yani kimlere hitap ediyorsunuz? Kimler sizi izliyor veya dinliyor? Ben de buraya e, müzik severler yazıyorum. Sizin haberler veya yaptığınız iş ne üzerineyse öyle yazabilirsiniz. Tanındığı diğer adlar. Hangi isimlerle tanındığınızı yazıyorsunuz. Çıkan haberlerde olsun, diğerlerinde olsun. Buralar basit e, yerler. Burada link soruyor arkadaşlar. Link bir. Tipini seç diyor. Ee, sağladığın link ne üzerine? Sosyal medya haberi mi? Normal haber kalitesi mi veya diğer herhangi bir şey şey yapabilirsiniz. Ben sosyal medya diyeceğim. İlkine mesela YouTube linkimi gireceğim arkadaşlar. YouTube linkimi de hemen buradan alayım.
YouTube'da artı benim kanalım resmi sanatçı kanalı. Telefonda tikim görünmüyor da bilgisayardan gelince müzisyen tikim görünüyor. Bağlantıyı kopyalıyorum. Tekrar geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. İkincilik yine sosyal medya diyorum. Spotify adresimi gireceğim. Spotify'ımda da mavi tik var, onaylanmış hesap. Spotify linkimi alacağım buradan. Siz sağladığınız linklerin hepsini bir yere kaydedin. Kopyala yapıştır yöntemiyle hızlı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da Spotify'ımı yapıştırdım. Ee, başka ne mesela e, bana mavi tik vermesinde yardımcı olabilir ünlü şeylerden? Sosyal medya diyen bir YouTube'uma bakayım. Instagram müzikte de varım aslında. Apple müzikte de varım. Resmi sanatçı kanallarım var. Duyulmuş şeylerden e, TikTok'a vermeye gerek yok. TikTok'ta mavi şeyim yok, tikim yok çünkü. E, Google Müzisyen Paneli. Evet, onu ekleyebiliriz. Bunu buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Direkt Google'dan da e, ben yazdığımda çıkıyor çünkü. Sizde var mı bilmiyorum. Müzisyenler için anlatıyorum diyelim bunu. Tolga Ural yazdığımda direkt müzisyen panelim geliyor ben bütün e, linklerle beraber. Bunu paylaşın diyerek kopyalıyorum. Tekrar buraya yapıştırıyorum sosyal medya bölümüne. Bir bağlantı daha ekleyeceğim. E, bu haber makalesi diyeceğim. Şimdi bir tane forumda hakkımda bir şeyler paylaşmışlardı. Bunu kopyalayacağım. Ya alırlar mı bilmiyorum. Hiti yüksek bir site mi? Bilgi sahibi değilim ama bu şekilde yapacağım. Bu şekilde doldurarak göndere basıyoruz arkadaşlar. Ee, yanlış hatırlamıyorsam otuz gün içinde bir dönüş sağlıyorlar. Aynen, bu hesabı doğrulama talebi şu anda inceleniyor. otuz gün içerisinde bir yanıt alacaksın. Ee, Instagram'ınıza bildirim alanına düşüyor zaten. Onaylandığı ya da onaylanmadıysa sebebi falan. Onlar bildirim paneline düşüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Dediğim gibi ünlü değilseniz bile e, bu mavi tik hizmetini veren şirketler var. Güvenilir referans sunan şirketlerle görüşebilirsiniz. Sizin adınıza P R çalışmaları yapıyorlar. Ee, dediğim gibi ünlü e, gazete sitelerinde, haber uygulamalarında sizin haberlerinizi yapıyorlar. O haber linkleri üzerinden başvurup mavi tik alıyorlar size arkadaşlar. Ee, bunu yapan gerçekten kaliteli firmalar var. Yani ben gördüm, dokuz yüz takipçili bir hesaba bile mavi tik almışlardı. Aldıkları Profil şirket profiliydi ama şirket profiliniz varsa kesinlikle başvurun arkadaşlar. Yani vergi dosyanızda şirket kuruluş belgesiyle başvurun. E, alma şeyiniz, ihtimaliniz yüksek. Yani şirket belgeniz falan varsa gerekirse üç beş kuruşla bir P R çalışması yaptırın. Haber sitelerinde isminiz çıksın. Çok kolaylıkla alabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer videomda TikTok'ta mavi tik başvurusu nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Diğer videoda görüşmek üzere. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar.